Kura çekimlerine nezaret etmek üzere Manavgat'ımızın insanları çok seven Atası, Atasporumuz güreşin aşığı Manavgat Kaymakamımız Sayın Emin Osman Bulgurlu'yu alkışlarla davetimi arz ederim.
Abi neredesin? Atilla abi neredesin? Abi neredesin? Kule hakem heyetinin önüne gel. Kule hakem heyeti yazan bir yer var.
Yine baş pehlivanlarımızı kurallarına nezaret etmek üzere uzun bir aradan sonra baş pehlivanların atasporumuz güreşin ateşini yakan Manavgat Belediye'mizin ikinci dönem olmak üzere değerli belediye başkanı, Alara Çayı'ndan Köprü Çayı'na kadar Manavgat'ımızın her metrekaresine sevdalıyım diyen hizmetkar belediye başkanlarımızdan merhum İbrahim Sözen'in mahdumu Sayın Şükrü Sözen'i alkışlarla davet ediyorum.
Evet. Oranın oranın önüne gel. Oranın önüne gel. Ben sahanın içindeyim. Kenarda oturuyorum.
bin dokuz yüz seksen dokuz ve doksan yıllarında Manavgat Karaöz köyümüzde güreş ağalığı yaptı. Yine iki bin yılında emniyet yararına yapılan Manavgat Side Yağlı Pehlivan güreşlerinde güreş ağası oldu. iki bin on iki iki bin on üç yılı Manavgat Belediyesi güreş ağamız. Allah izin verirse günün iddialı ağa adaylarından. Hamiyet sever, yardımsever, güreş sever iş adamımız. Korol Otellerinin, Sea World, Sea Planet Otellerinin sahibi, turizmci iş adamı güreş ağamız Sayın Hasan Özden'i alkışlarla davet ediyorum. Evet, yine baş pehlivanlarımız kurallarını nezaret etmek üzere. Derdimiz koltuk değil, derdimiz Manavgat.